Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir çörek tarifiyle geldim. Görüntüsüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden inanın muhteşem bir lezzet oldu. Özel günlerimizi, gün sofralarımızı, hafta sonu kahvaltılarımızı süsleyecek muhteşem bir lezzet. İnanın çok kolay, bir o kadar da gösterişli bir çörek tarifi oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı sütümü alıyorum. Hamurumuzun kolay mayalanması için sütümüzün ılık olmasına özen gösterelim. Üzerine dolu dolu 2 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir paket instant mayamı da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemenin üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Sarısını üzeri için ayırdım. Tekrardan şöyle güzelce karıştırdıktan sonra toplamda 5,5 su bardağı unumu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Unumun büyük bir kısmını yoğurma kabına aldım ve üzerine dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Bu şekilde bir spatuladan yardım alarak hamurum koyulaşana kadar karıştırıyorum. Koyulaşmış olan hamuruma kalan unumu ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar. Sesimden dolayı kusura bakmayın lütfen. Evet, kalan unumu da ilave ettim. Spatulamı çıkarıp elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Son kez şöyle bir toparlıyorum. Üzerini kapatıp yarım saat 40 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Evet, 40 dakikanın sonunda hamurum mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi iki katı büyüklüğüne çıktı. Hamurumu şöyle güzelce toparlıyorum. İçerisindeki maya kokusunun kalmaması için. Tezgahıma almış olduğum hamurumu göz kararı parçalara koparıp toplamda 11 adet beze oluşturuyorum. Bezelerimi oluştururken hepsinin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Aşağı yukarı avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturdum. Bu şekilde yapmış olduğum bezeleri bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde bezeleme işlemine devam ediyorum.
Evet, yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan küçük tatlı tabağı boyutunda açıyorum. Bezelerimi açarken çok hafif bir şekilde undan yardım alıyorum. Hamurlarımın özellikle kenar kısımlarına basmaya özen gösteriyorum. Her tarafının aynı kalınlıkta olmasına dikkat ediyorum. Toplamda 5 adet bezemi bu şekilde açıyorum. Açmış olduğum hamurların arasını eritmiş olduğum tereyağı sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum. Ben bu yağlama işlemi için aşağı yukarı 125 gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağdan yardım aldım. Hamurlarımızı yağladığımız yağın sıcak olmamasına özen gösterelim. Aksi takdirde hamurlarımız çürür. Evet, toplamda 5 adet hamurumuzu aralarını yağlayarak üst üstüne yerleştiriyoruz. En üste gelen hamurumuzu yağlamıyoruz. Bu şekilde bütün hamurlarımızı üst üste gelecek şekilde yerleştirdik. Bir servis tabağına alıyorum. Üzerinin kurumaması için buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Ve aşağı yukarı yarım saat kadar buzdolabımın buzluk kısmında bekletiyorum. Hamurlarım beklerken diğer hamurlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, hamurlarım dinlendi. Aralarındaki yağ donduğu için biraz sertleşti. Bu şekilde tezgahımı alıyorum ve parmak uçlarımla özellikle kenarlarına basarak göz kararı açıyorum. Aşağı yukarı büyük servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Her tarafının eşit kalınlıkta olması için bu şekilde elimle bası uyguluyorum ve kenarlardan çekiştiriyorum. Ve yeteri kadar açmış olduğum hamurumu önce 4 sonra 8 eşit parçaya bölüyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüme mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, toplamda 8 adet bu şekilde parçalar oluşturduk. Oluşturmuş olduğum parçaları bir kenara alıyorum. Ben çöreğim için bu şekilde orta boy bir borcam kullandım. İçerisine fırın kağıdı yerleştirdim. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi uçları birbirinin üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımı büyütüp çok güzel bir yerlere gelmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada çöreğimi yaptım, hazırladım. Görüntüsü bu şekilde. Toplamda 11 adet bezeydi arkadaşlar. Beşer beşer poğaçamızı yaptık. Bir adet bezemizi de bu şekilde ortaya yerleştirdik. Üzerini kapatıp yarım saat 40 dakika tepsi mayası alması için beklemeye bırakıyorum. Ve 40 dakikanın sonunda çöreğimin son hali görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir şekilde kabardı. Üzerine ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını bir tatlı kaşığı sıvı yağla inceltip çöreklerimin her tarafına güzelce sürüyorum. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede ayarladım. Çöreğim tepsi mayası aldığı için sıcak fırınıma göndereceğim. Ben üzerinin süslemesi için susam kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz çörek otu veya haşhaş da kullanabilirsiniz. Evet, yumurta sarısını sürdüm. Üzerine susamı serpiştiriyorum. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Benim çöreğim 200 derecelik fırında toplamda 20 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, 20 dakikanın sonunda çöreğim fırından çıktı. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. İlk sıcaklığı geçen çöreğimi hemen borcamdan çıkartıyorum. Altının terlememesi için. Sıcağıyla beklediği zaman altı terler, hamurlaşma olur arkadaşlar. Hemen çöreğimizi mutlaka çıkartalım. Evet, bu şekilde bir tahtanın üzerine aldım ve çöreğimin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten kat kat kabaran muhteşem bir lezzet oldu. Görüntüsüyle ve lezzetiyle inanın harika bir tarif. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, şu şekilde çöreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekrardan sesimden dolayı affınıza sığınıyorum ve güzel dualarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, siz çöreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.